Ligin artık final haftalarına giriyoruz. Çalışma tempomuz gayet iyi, isteğimiz gayet iyi. Antrenmanlarımız neşeli geçiyor. Full konsantre bir şekilde devam ediyoruz. Takımın durumu, havası çok şükür her şey güzel gidiyor. Zaten sezon başından beri bir uyum içerisinde çalışıyoruz. Şu anda da hedefimize kilitlenmiş durumdayız. Maç maç gidiyoruz. Final haftalarına yaklaşıyoruz. İnşallah sonunu da getirecek bu ekip. Çünkü o kaliteye de, o tecrübeye de sahibiz. Oynadığımız oyunla da, aldığımız skorlarla da bunu gösteriyoruz. Çok şükür her şey güzel. Şu anda sıkıntı yok. Dediğim gibi hedefe odaklanmış durumdayız.
Evet, son 8 hafta kaldı. Bunlardan en yakın olanı Söke. Bu hafta Söke ile Denizli'de karşılaşacaksınız. O maçta yok neler söylemek istersin?
Tabii artık final haftalarına yaklaştık. Söke de bizim için ciddi bir rakip. İlk yarıda puan kaybı yaşamıştık. Maç maç gidiyoruz. Ligin başındaki veya sonundaki rakip kimliği ayırt etmeden maçımıza odaklanmış durumdayız. Söke maçının da zorlu geçeceğini biliyoruz. Full konsantre bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şu an için bir yaramazlık yok. Dediğim gibi önce hafta sonu 3 puanımızı alacağız. Sonrasında diğer final maçlarını oynayıp inşallah şampiyon olacağız.
Söke 2 yenilginiz var. 2 yenilgiden birisi olan takım.
Evet. Söke, evet, dediğim gibi ilk maçı kaybetmiştik. Biraz fikstür dezavantajı yaşamıştık ilk yarıda açıkçası. Bir haftada 3 maç oynamıştık ve ikisi deplasmandaydı. Rakiplerimiz bizden önce Didim'le oynayıp dinlenip geliyordu. Biraz onun dezavantajını yaşadık. Ona rağmen orada da üstün bir oyun oynamıştık ama şanssız goller yedik. Girdiğimiz pozisyonları da değerlendirememiştik. Bunlar oluyor. Özellikle ligin başında takım oturana kadar, oyun oturana kadar bu tarz sıkıntılar yaşanabiliyor ama ondan sonrasında zaten çok uzun bir galibiyet, yenilmezlik serimiz var. Söke maçına da full konsantreyiz. Her rakibimiz gibi onları da çok ciddiye alıyoruz. Maçın zorlu geçeceğini biliyoruz. Kazanmak için her şeyi yapacağız. Günün sonunda da kazanan olacağız.